Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Five Nights at Freddy's 4 oynayacağız. Biliyorsunuz ilk bölümü çekmiştim ama videonun sonunda dayanamamıştım. Çok korkmuştum. Saat 3'te bırakmıştım. Ama ben tekrar devam etmek istiyorum. Ve oyuna gidelim. Gerçekten yani bu oyun oynarken biraz beni korku sarıyor. O oyun korkunç abi ya. Yani gerçekten. Bir dakika arkadaşlar. Size daha iyi görüntü olsun. Şöyle. Arada sırada arkaya bakmak gerekiyor. Çünkü arkadan da geliyorlar. Arada sırada ama o kadar çok bakmaya gerek yok arkaya. Mesela şimdi bakabiliriz arkaya. Saat 3'te ben ne korkmuştum, altıma sıçmıştım ya. Altıma sıçmıştım yemin ediyorum. Five Nights at Freddy's'e büyük ilgi geldiği için Five Nights at Freddy's 2 çekiyorum. Çünkü videoyu ilk çektiğimde şu an neredeyse 20 görüntülenme var Five Nights at Freddy's'e ve bir gün içerisinde 20 görüntülenme oldu. O yüzden gerçekten sizlere çok teşekkür ediyorum. Yine biraz ve Five Nights at Freddy's'te 2 beğenme, bir de dislike var. Dislike atan arkadaşımız kimse artık geldi kanka. Bak. Şey gelmedi kanka. Siz benim kankamsınız. 2 beğeni, dislike vardı. Dislike atan kimse ona da teşekkür ederiz. Demek ki beğenmemiş. Samsung Mobizen. Tamam kanka, videodayım. Evet. Arkadaşlar oyunu durdurmam gerekiyor. Hemen geliyorum. Evet, tekrar geldim arkadaşlar. Hemen arkadaşıma mesaj yazdım. Ama ben bu sırada, yalnız ben bu sırada gerçekten de gelebilirler ha. Şunu kapat, kapat şunu. Abi ben çok korkuyorum bu oyunda ya. Arkaya, aa tamam, 3 oldu, 3 oldu. Aa, orada var. Aa, orada değil. Arkaya şimdi arkaya bakmam lazım. Arka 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 çabuk. Git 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 git. Bak oradan çıkacak bak. Ah! Korkuyorum. Çok korkuyorum.
Hayır, hayır. Evet, yok, daha gözükmüyorlar. Tamam, daha da gözükmüyorlar. Arkada birikmiyorlardır inşallah. Ah! Orada. Orada, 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 orada. Orada, orada, orada. Buraya gidecek, buraya gidecek. Hayır. Korkuyorum. Çok korkuyorum arkadaşlar. Bu korkuya bir 5 beğeni gelsin bu videoya. Ah. Tamam, arka, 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 arka. Arka. Git, git, gidin, gidin. Saat 3, 4 ol hadi. Hadi 4 ol. 4 ol. Ay, çıkacak oradan. Hayır. Çıkmadı. Çıkmadı. Bak orada görürsem kapıyı kapatacağım. Kapıyı kapatacağım ilk önce. Ya yeter ya şak. Freddy miydi bu? Bu neydi ya? Bu ne ya? Kalbim duracak ya. Yok artık. Yok artık. Ha, ölüyorum ben ya. Saat 4'te geldi ya bu sefer de. Arkadaşlar bir daha oynamak istemiyorum ya. Oynayayım mı yoksa? Şu oyun sizin için oynayayım mı? Ah. Oynayacağım mı? Oynuyorum hadi.